Arkadaşlar merhaba. Bugün size gölge olayını anlatacağım. Gölgenin tanımından önce e, ışık kaynağının tanımıyla yola başlayalım. Arkadaşlar kararlı bir atoma dışarıdan enerji verildiğinde kararlılık hali ister istemez bozulacak. Tekrar bu atom eski haline geldiği zaman fazla olan enerjisini bize ışık olarak verecektir. Çevrelerinde ışık yayan cisimlere arkadaşlar ışık kaynağı adı verilir. Buradan devam edelim arkadaşlar. Doğal ışık kaynağı kendisi ışık yayan cisimlerdir. Örnek olarak ne verilebilir? Arkadaşlar güneş, yıldız, şimşek, yıldırım, son olarak da ateş böceği diyelim. Bunlar doğal ışık kaynağına örnektir. Şimdi gelelim yapay ışık kaynağına. Başka bir ışık kaynağından aldığı ışığı yansıtan cisimlerdir. Örnek olarak ne verilebilir? İşte ampul, mum, gaz lambası, son olarak da trafik ışıkları diyebiliriz. Akkor ışık kaynaklarıyla devam edelim. Akkor ışık kaynağının diğer adı da arkadaşlar sıcak ışık kaynağıdır. Işık verirken ayrıca ısı da veren ışık kaynaklarıdır. Örnek olarak ne verilebilir? Güneş, mum, ampul örnek olarak verilebilir. Akkor olmayan ışık kaynağı arkadaşlar soğuk ışık kaynağıdır. Diğer bir adı da sadece ışık veren ışık kaynaklarıdır. Örnek olarak ne verilebilir? Ateş, böceği diyebiliriz. Şimdi arkadaşlar maddeler ışığı geçirgenliklerine göre üçe ayrılır. Birincisi saydam madde. Üzerine düşen ışığın tamamını geçiren maddelerdir. Örnek olarak ne verilebilir? Su, cam, hava örnek olarak verilebilir. Yarı saydam maddelere bakalım arkadaşlar. Üzerine düşen ışığın bir kısmını geçiren, bir kısmını da yansıtan maddelerdir. Örnek olarak ne verilebilir? Buzlu cam, Yağlı kağıt örnek olarak verilebilir. Şimdi gelelim arkadaşlar saydam olmayan madde, diğer adına dikkat opak madde. Üzerine düşen ışığı hiç geçirmeyen maddelerdir. Örnek olarak ne verilebilir? Tahta, taş ya da duvar örnek olarak verilebilir. Şimdi arkadaşlar şimdi gelelim farklı bir tanıma: tam gölge ve yarı gölge. Ekran üzerinde hiç ışık almayan bölgede oluşan gölge arkadaşlar tam gölgedir. Yarı gölgeye gelelim. Bir kaynaktan ışık alıp diğer kaynaktan ışık almayan bölgede oluşur. Yarı gölge dediğimiz kavram, yarı gölge için en az iki tane ışık kaynağı olmalıdır. Şimdi gölgenin oluşması için işte ışık kaynağımız noktasal da olabilir, ışık kaynağı küresel de olabilir. Şimdi arkadaşlar ışık kaynağı noktasal ise gölge nasıl oluşur? Işık kaynağından ışık ışınlarını bu şekilde gönderiyoruz. Bu taradığım alanda arkadaşlar tam gölge oluşur. Şimdi kalemin rengini değiştiriyorum. Buraya dikkat edelim arkadaşlar. Işık kaynağını cisme yaklaştıralım. Bu şekilde ışık ışınları gittiği zaman buradan ne göreceğiz arkadaşlar? Tam gölgenin büyüdüğünü. Işık kaynağını eksi x doğrultusunda götürürsem şu şekilde gölge oluşur. Burada da arkadaşlar görüldüğü üzere tam gölge ne olacak arkadaşlar? Küçülecek. Şimdi burada arkadaşlar iki tane bizim ışık kaynağımız mevcut. Şimdi öncelikle birincisinden ışık ışınlarını gönderiyoruz. Sonra da arkadaşlar ikincisinden ışık ışınlarını gönderiyoruz. Şu şekilde. Buraya dikkat, hiç ışık almayan bölge, yani şurası tam gölge, diğer kısımda yarı gölge oluşturur. Burası önemli arkadaşlar. Burada arkadaki yani K bir ışık kaynağı, dikkat ederseniz şu şekilde ışık ışınları gidiyor arkadaşlar. Bakın buraya dikkat edin. Tam gölgeyi oluşturur. Diğeri de arkadaşlar yarı gölge oluşumunda etkilidir. Şimdi gelin arkadaşlar, ışık kaynağı küresel ise ışık ışınları nasıl çizilir? Şimdi arkadaşlar burası küresel ışık kaynağı. Şu kısım saydam olmayan küresel cisim. Öncelikle alttan bu şekilde ışık ışınları gönderiyoruz. Burası bizim tam gölgemizi oluşturuyor. Sonra küresel ışık kaynağının altından Cismin üstüne, üstünden cismin altına bu şekilde gönderdiğim zaman bakın burası arkadaşlar hiç ışık almayan bölge tam gölgeyi oluşturur. Diğer kısımda dikkat edelim yarı gölgeyi oluşturur. Şimdi arkadaşlar küresel ışık kaynağını artı x ya da eksi x doğrultusunda hareket ettirebiliriz. Artı x doğrultusunda giderse şu şekilde tam gölge değişmez. Ama yarı gölge değişecek. Şu şekilde göndereceğim arkadaşlar, dikkat. Bakın görüldüğü üzere şu bölgelerde daha büyük bir küresel bir gölge alanı oluşacak. Yarı gölge ne olacak arkadaşlar? Büyüyecek. Eksi x doğrultusuna giderse, yani şu doğrultuda gelirse küresel ışık kaynağımız. Kalemin rengini değiştiriyorum. Bakın arkadaşlar. Ne oldu burada? Şu bölgede bütün gölgenin alanı oluşacak. Burada da yarı gölgenin alanı azalacak. Tam gölgenin alanı değişmeyecek. Şimdi arkadaşlar burada bir uygulamamız var. Küresel ışık kaynağımız var. Opak cismimiz var. Yani engelimiz var. Şimdi küresel ışık kaynağından şu şekilde ışık ışınlarını gönderiyoruz. bir, iki ve üçüncü konuma ben perde koyarsam perdenin üzerinde oluşacak gölge ve yarı gölge nasıl oluşur? Şimdi arkadaşlar bakın. Bütün alanı şurası temsil edecek. Şurada hiç ışık almayan bölge, şu kısımda bizim neyimiz oluşacak? Tam gölgemiz oluşacak. Yani oluşan gölgenin şekli şu şekilde oluşacak arkadaşlar. Şu içeri taradığım tam gölge, diğer kısım da yarı gölgeyi oluşturacak. Şimdi tam şu doğrultuya perdeyi koyarsak tam kesiştiği yere arkadaşlar burada tam gölge oluşmaz. Şu alanda sadece yarı gölge oluşur. Üçüncü konuma getirdiğimde şurada arkadaşlar bakın buraya dikkat. Şu sarıyla taranmış bölge hem küresel ışık kaynağının altından hem de üstünden ışık almaktadır. Yani burası arkadaşlar aydınlıktır. Oluşacak olan şekil de şu şekilde oluşacak. Bir daire çizdik. İçerisine bir küçük daire çizdik. İçteki küçük daire arkadaşlar aydınlık. Diğer kısım da bizim yarı gölgemizi oluşturur. Şimdi arkadaşlar burada güneş tutulmasını ve ay tutulmasını örneklendirdik. Buradaki e, şekil bizim için önemli. Burası güneş arkadaşlar. Bakın güneş tutulmasında ay dünya ile güneşin ortasına gelmektedir. Güneşten çıkan ışık ışınlarını bakın şu şekilde görüldüğü üzere bakın şurada hiçbir şekilde ışık almayacaktır. Yani ayın gölge konisi dünyanın üzerine düşecek. Şurada biz güneşten ışık almadığımız için biz güneşi sanki karanlıkmış gibi göreceğiz. Ay tutulmasında da arkadaşlar bunun tam tersi. Bu sefer de dünya güneş ve ayın arasına girmektedir. Güneşten çıkan ışık ışınları bu şekilde görüldüğü üzere ayın üzerine düşmeyecektir. Yani dünyanın gölge konisi ayın üzerinde olacaktır. Ayı biz nasıl göreceğiz arkadaşlar? Karanlık bir şekilde göreceğiz. Burada sıralamaları iyi bilmeniz gerekir arkadaşlar. Buradan soru gelebilir. Şimdi arkadaşlar farklı bir uygulamamıza geçelim. Burada yine küresel ışık kaynağımız var. Ortada saydam olmayan bir cisim. Farklı noktalardaki gözlemciler küresel ışık kaynağını nasıl görür? Şimdi bunu beraber yapalım. Şimdi arkadaşlar K noktasından başlayalım. Şimdi bakın bu sefer tam tersi. Yani olayı şu şekilde düşüneceğiz arkadaşlar. Saydam olmayan cisim küresel ışık kaynağından gelen ışınları engelleyecek. Yani oluşacak olan arkadaşlar e, görüntü şu şekilde olacak. L noktası K'nın tam tersi. O zaman karanlık olarak göreceği yerde tam tersi olacak burada. Şimdi M noktasına gelelim. M noktası tam orta hizada. Burası önemli. Yani demek oluyor ki arkadaşlar küresel ışık kaynağının tam ortasını biz göremeyeceğiz. Oluşacak olan şekil böyle olacak. N noktasına gelelim arkadaşlar. Tam şurası ışık ışınların kesiştiği yer. O zaman ne olacak? Hiçbir şekilde ışığın gelmeyecek. O zaman biz cismi ne yapacağız? Karanlık bir şekilde görmüş olacağız. P noktasına gelelim. K'nın biraz üstünde ama ışık kaynağına biraz yakın. O zaman hemen hemen K'ya benzeyecek. Fakat bakın şurası bu şekilde olacak. Tam bir daire şeklinde değil. R noktası da P'nin tam tersi bir durumda. O zaman burada da bu şekilde bir gölge oluşacak.
Şimdi bir soruyla devam edelim arkadaşlar. Sorumuzu okuyorum. Maddelerin ışık geçirgenliği ve ışık kaynaklarının türleriyle ilgili yargılarından hangisi doğrudur? bir. Tahta parçası opak maddeler örnek olarak verilebilir. Evet arkadaşlar, bu ifade doğrudur. iki. Fener doğal bir ışık kaynağıdır. Hayır arkadaşlar, yapay bir ışık kaynağıdır. Bu yanlış. üç. Cam bardak içinde su saydam olan maddeler örnek olarak verilebilir. Evet, cam ve su saydam olan madde örnek olarak verilmişti. dört. Buzlu cam üzerine düşen ışığın bir kısmını geçirir. Evet arkadaşlar, buzlu cam için bu ifade doğrudur. O zaman cevabımız arkadaşlar D seçeneği olur. Şimdi farklı bir soruyla yine yolumuza devam edelim. Arkadaşlar soruyu okuyorum. Noktasal bir ışık kaynağı ve özdeş K L futbol topları kullanarak hazırlanan şekildeki düzenekte topların perde üzerinde gölgeleri düşürülüyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur demiş. Şimdi arkadaşlar öncelikle gölge nasıl oluşur onu belirleyelim. Şimdi bakın arkadaşlar, noktasal ışık kaynağından, tabi top burada e, saydam olmayan bir cisim. Şu şekilde bir ışık ışınları gönderiyoruz. Burada da arkadaşlar böyle, şurası tam gölge, bir tane ışık kaynağı olduğu için şurası da yine tam gölge olacak. Şurası K'dan kaynaklı, burası da L'den kaynaklıdır. K'daki oluşan gölge L'deki oluşan gölgeden daha büyüktür. Perde üzerinde yalnız tam gölge oluşur demiş arkadaşlar. Doğrudur. Yarı gölge olması için iki tane ışık kaynağına ihtiyaç var. iki. K topunun perde üzerinde oluşan gölgesinin alanı L'ninkinden büyüktür. Evet arkadaşlar, bu ifademiz de doğrudur. Çizerek zaten bunu gördük. üç. Işık kaynağı toplara biraz daha yaklaşırsa perdede oluşan gölge alanı artar. Bunu arkadaşlar çizerek belirleyelim. Noktasal ışık kaynağını yaklaştırdım. Bakın arkadaşlar şu şekilde ışık ışınlarını gönderdim. Burada da gönderdim. Baktığımızda arkadaşlar gölgenin alanının büyüdüğünü görmüş olduk. O zaman cevabımız E seçeneği olur. Şimdi farklı bir soruyla yine devam edelim arkadaşlar. Soruyu okuyorum. Noktasal ışık kaynakları ve küresel engel kullanılarak oluşturulan düzenek şekildeki gibidir demiş. Buna göre P R S bölgeleri için hangisi doğrudur? Şimdi P bölgesi için yorum yapalım. Hiçbir şekilde ışık gelmiyor arkadaşlar. O zaman P bölgesinde sadece ne oluşur? Tam gölge oluşur. R bölgesine gelelim. Bakın K ikiden ışık ışınları almıyor. Şu şekilde. Ama K birden arkadaşlar ister istemez şu şekilde alacak. O zaman R bölgesinde ne oluşur? Yarı gölge oluşur arkadaşlar. Şimdi gelelim S bölgesine. Bakın S bölgesi hem şu şekilde K'dan alıyor, K ikiden alıyor, hem de K birden alıyor. O zaman S bölgesi de arkadaşlar aydınlıktır.
Şimdi gelelim öncüllere. bir. P bölgesine bir perde konulursa perde tam gölge oluşur. Evet arkadaşlar, az önce söyledik, bu doğru. iki. R bölgesinde yalnız bir kaynaktan ışık gelir. R bölgesinde yarı gölge oluştuğu için yarı gölgenin oluşma şartı zaten bir kaynaktan ışık gelmesiydi. Bu da doğrudur. üç. S bölgesi aydınlıktır. Evet arkadaşlar, hem K ikiden hem K birden ışık aldığı için aydınlık bir bölge oluşur. O zaman cevabımız E seçeneği olur. Şimdi diğer bir soruyla yolumuza devam edelim. Şimdi soruyu okuyorum. Noktasal ışık kaynakları ve küresel engel kullanılarak oluşturulan düzenek şekildeki gibidir. Buna göre K iki ışık kaynağı O noktasına yerleştirilirse, yani engele yaklaştırılırsa perdede oluşan tam ve yarı gölgenin alanı ilk duruma göre nasıl değişir? Şimdi arkadaşlar bunu belirlemek için bu şekilde çiziyoruz. Bakın. Bir alttan bir üstten gönderdim. Şu şekilde bir gölge oluş-, oluşacak. İkincisini farklı bir kalemle çiziyorum arkadaşlar. Şu şekilde gönderiyorum. Bakın arkadaşlar unutmayın. Arkadaki ışık kaynağı her zaman için tam gölgenin alanını etkiler. Öndeki ışık kaynağı yarı gölge etkiler ve tam gölge ya da bütün gölgenin alanını etkiler. Şimdi bize ne demiş arkadaşlar? K iki O noktasına getirilirse hemen farklı bir renk seçtim. K iki getirdim buraya. Bakın çizdiğim zaman kırmızı olan bölge değişti mi? Hayır, değişmedi. O zaman tam gölge ne olacak arkadaşlar? Değişmeyecek. Yarı gölge ne oldu? Yarı gölge öncelikle şuradaydı. Şimdi daha büyük bir alan oldu. O zaman yarı gölge ne olur arkadaşlar? Artar. O zaman cevabımız arkadaşlar ne olur? Tam gölge değişmez. Yarı gölge artar. Doğru cevabımız E seçeneği olur. Şimdi geldik farklı bir sorumuza. Küresel ışık kaynağı ve küresel bir engel kullanarak oluşturulan düzenek şekildeki gibidir. Küresel ışık kaynağı burada arkadaşlar, engel burada. Buna göre perde engele yaklaştırılırsa, bakın arkadaşlar bu sefer perdeyi bu tarafa hareket ettireceğim. Perdede oluşan tam ve yarı gölgenin alanı ilk duruma göre nasıl değişir diye sormuş bize. Şimdi küresel ışık kaynağına nasıl ışık ışınları gönderiyorum? Dikkat. Bakın arkadaşlar bunu gönderdim. O zaman şurası ne olacaktı? Az önce söylemiştik, tam gölge. Buradan bu şekilde gönderiyorum. Buradan bu şekilde gönderiyorum. Şurası ne olacak arkadaşlar? Yarı gölge olacak. Şimdi biz istedi arkadaşlar perdenin engele yaklaşması. Perdeyi buradan aldım, biraz bu tarafa öteledim. Bakın arkadaşlar şu gölgenin, yani tam gölgenin oluştuğu bölge büyüdü mü ya da küçüldü mü? Hayır. O zaman tam gölge ne olacak arkadaşlar? Değişmeyecek. Şimdi yarı gölge şurada kırmızıyla taradığım yer. Ben bunu aldım, biraz perdeyi sol tarafa doğru öteledim. Bakın Ne oldu? Biraz gölgemizin alanı küçüldü. Yani yarı gölge ne olacak arkadaşlar? Küçülecek. Ta- cevabımız tam gölge değişmez. Yarı gölge azalır. Cevap B seçeneği olur. Şimdi arkadaşlar farklı bir soruyla daha devam edelim. K bir ve K iki noktasal ışık kaynakları ve çubuk şekildeki gibi engel ile oluşturulan düzenek şekildeki gibidir demiş. Bölmeler eşit aralıklı olduğuna göre perde üzerine oluşan tam gölge uzunluğunun yarı gölge uzunluğunun oranı nedir diye sormuş. Şimdi arkadaşlar hem K birden hem de K ikiden engele ışık ışınları gönderiyorum. Bakın buradan buradan gidecek, buradan böyle gidecek. Yani bir bölme aşağıya, üç bölme sağa. Şu şekilde geldi. Şimdi buradan buraya gidecek. üç bölme sağ, bir bölme yukarı. Şu şekilde yine devam ediyoruz. Bakın şu alan. Hemen rengi değiştiriyorum. Şimdi aynı şekilde K ikiden ışık ışınları gönderiyorum. Burası dümdüz devam edecek. Şimdi buraya dikkat. Bakın şuraya ulaşmak için iki aşağı iniyorum. üç sağa gidiyorum. Böyle geldim. iki aşağı, üç sağ, böyle. Şimdi bakın arkadaşlar. Bunu da taradım. Şimdi tam gölge ne demekti? Hiçbir şekilde ışık almayan. Bakın şu kısım ve şu kısım. Yeşilden yani K ikiden az da olsa ışık alıyor. O zaman arkadaşlar şurası benim tam gölge alanını oluşturacak. Kaç birim sayıyorum? bir, iki, üç. Şimdi bakın şurası yarı gölge. Bakın arkadaşlar ışık ışınları, bakın şurası kırmızıdan yani K birden ışık ışınları almıyor ama K ikiden alıyor. O zaman burası yarı gölge. Bir bölme buradan. Yine aynı şekilde şurası da yarı gölge. Bir bölme de burada, buradan. O zaman tam gölgenin toplam alanı üç. Yarı gölgenin toplam alanı bir burada, bir de burada topladım iki. O zaman cevabım oranlarsam arkadaşlar üç bölü iki olur. Cevabım C seçeneği olur. Şimdi son sorumuzda dersimizi bitireceğiz arkadaşlar. Soruyu okuyorum. Kübra karanlık bir odada yaptığı deneyde ışık kaynağı ve saydam olmayan küresel bir cisim kullanarak bir perde üzerine tam ve yarı gölge oluştur- oluşturuyor demiş. Buna göre Kübra ışık kaynağı olarak yargılarından hangileri doğru olabilir? Yani ışık kaynağı olarak hangilerini kullanmalı ki hem tam gölge hem de yarı gölge oluşması oluşsun diyor. Arkadaşlar öncelikle hem tam hem de yarı gölge oluşması için en az benim iki noktasal ışık kaynağına ihtiyacım var. Bir noktasal ışık kaynağıyla ben bu işi yapamam. Sadece tam gölge oluşur. Yani bu benim işime yaramaz. İki noktasal ışık kaynağı kullanmıştır. Evet. Hatta bunu çizecek olursak şu şekilde belirtelim. Şöyle çizdiğim zaman öncelikle Hem buradan hem buradan gidecek. Buradan bu şekilde. Buradan bu şekilde, buradan bu şekilde. Şurası tam gölge, diğerleri yarı gölge oluşacak. Şimdi bir küresel ışık kaynağı demiş arkadaşlar. Onu da şuraya çizerek örneklendireyim. Buradan bu şekilde gidecek ışık ışınları. Buradan bu şekilde gidecek. Şurası tam gölge, diğer kısımda yarı gölge. O zaman üçüncü öncülümüz de doğrudur. Bir küresel ışık kaynağı kullanarak da bunu yapabilir. Cevabımız E seçeneği olur. Evet arkadaşlar, bugünlük dersimiz burada bitti. Herkese iyi çalışmalar diliyorum.